Merhabalar, bugün Call of Duty oyununun yeni bir serisiyle karşınızdayım. Bugün amacım win almak ve biraz daha haritayı tanımak ve tanıtmak. Bakalım ne tür bir maceralar bizi bekliyor. Göreceğiz. Oyunda rakip çıktıkça ben videoyu başlatırım. Size de bir güzel görsel sunmaya çalışırım. Şuranın uçma şekli çok hoşuma gidiyor abi. Baksana şuna. Altta roket hız veriyor. Mesela patır diye çok hızlı bir şekilde şimdi uçaktan atladım. Çok hızlı bir şekilde yere iniş yapabiliyorsunuz. O bir adam inmiş. Bir adam var. Başka kimse var mı? Başka kimse yok. Ben senin yanına değil de biraz yakınına ineyim kardeşim. Hemen şuradan silahımı alayım, seni indireyim. İndir, indir, indir. Al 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 al. Tamam gel. Gördüm seni zaten. Ve siftah senden, bereket Allah'tan. Ve az önce beni takip eden bir dingil gördüm. Arkamdaymış şerefsiz. Koşarak videoyu açtım çünkü arkamda beni kovalıyormuş. Arkadan gelip arkalayacak halbuki hop bir arkadaş daha var. Silah almamış. Öleceğim öleceğim öleceğim. Son anda indirdim valla. Kusura bakma. Kusura bakma. Ve biz bir alana doğru gidelim. Her yer dağ tepe. Ölmeden oraya yerleşemeyiz. Neyse. Şunu söylemeden edemeyeceğim. Araç kullanım şekillerini GTA ile aynı yapmışlar resmen. Şuna baksana abi. <laughs> Çok güzel ya. Motoru kullanırken zevk alıyorum resmen. Şimdi birini gördüm, şu tarafa doğru gidiyordu. Dur bir onu basayım bakalım. Ölecek miyim, öldürecek mi emin değilim. Hava da karardı. Çok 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 kötü düştüm. Çok kötü, çok kötü. Hatta herif bizim yerimizi biliyor, biz onu bilmiyoruz. Aha da gördüm. Aldım. Düştü. Takımı var mı? Bilmiyorum. Bu tarafa gittiğine göre takımı olabilir. Bu tarafta. Şöyle yapalım bakalım. Neyse takımını gördüm mü ben videoyu devamını getiririm. Geldim kenara dertleniyorum. Kenarda oturmuş. <laughs> Bak şimdi. Uçuyorum baba. Bunun en sevdiğim özelliği bu. Hiç yere düştüm canım azaldı falan fistan yok. Mesela içeride adam mı var? Tamam mı? Şu şekilde yapıyorsun. Tak. Gerçi giremedim ama normalde giriliyor. Neyse. Şu evin ilerisinde iki grup çatışıyor. Gireyim mi girmeyeyim mi bilmiyorum ama. Heriflerin yerini görsem. Arkamda da orada da bir grup çatışıyor. Bir bakayım şu tarafa doğru. Neredesin babacan? Şu eve. Neredesin lan sen? Çok açık görüyorum biliyorum ama hani kolay kolay indiremez, mermiyi koyamaz. Pugb gibi kafaya direkt tak diye değil. Ondan dolayı rahatım biraz. Herifi bulamadım lan. Direkt almak istemiyorum. Direkt alırsam sıkıntı yaşarım. Neyse bulunca ben videoyu bir dakika, şuradaki ne? Allah Allah. Oyundaki bug'a baksana lan, adam orada resmen kesiyormuş gibi görünüyor. Yakınlaştırıyorsun, bug'da bir şey yok. Evet adamı buldum. Ama ya beni öldürecek.
Gördü gördü. O da beni gördü ha son dakikada. Savunmacı pezevenk. Pezevenk değil mi? Kalkanı kurmuş buraya. Sıkacağım sandı. Videoyu açtım halbuki. <laughs> Of. Görmedi sandım beni. Öyle bir yere çıkmışım ki görmedi beni diyecektim de. Görmüş beni. Onun için rahat davranıyordum. Videoda dedim benim bu özelliğimi kullandım. Şu şey yapma, tutunma özelliği. Dedim tamam adam beni görmedi. Şimdi videoda keklik gibi avlayayım da adam görmüş. Neyse tamam. Adamı gördüm şimdi. Neredeydi lan o? Şu tarafta olacak ama. Aha gördüm.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Arkamdan alana doğru koşuyordu. Sağ solu kesiyordum. Erkek. <laughs> Neyse bunun takımı falan vardır. Sıkıntı, ben tek başıma girdim. Takım falan olursa ayvayı yiyorsun ya. Şimdi şöyle bir şeye geldim. Bu oyunun sevdiğim özelliklerinden kaç defa desem de bıkmayacağım ama şu ipe asılıp karşıya geçebilirim. Ancak şuradan etrafında adam varmış lan. Takımı düşme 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 düşme. Vallahi düşmedim, cam dipte. Az öncekinin takımı bu lan. Bas baba, buradan bas. Cam bas. Cam bas, atlayacağız, cam bas. Haritada ayak izi gibi bir şey görünüyor. Onun için şey yaptım ben.
The safe zone is collapsing.
Şimdi buradan intihar ediyoruz. Evet.
Airdrop has been delivered.
Ve atla. Olmadı.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Olmadı olmadı olmadı. Şimdi tam yüksek bir yerden atladığınız zaman paraşüt açıyor. Şu şekilde. Bayağı bir mesafe gidiyoruz. Hemen hop uçacağız. Şu evlerin içine girmeyeceğim. Çünkü ben tek başımayım. Onlar grup halinde dolaşıyordur büyük ihtimal. Neyse ben adamları gördükçe videoyu açarım da 17. kişi 17 kişi kalmış. Şu taraftan keseyim biraz. Ya da alana gideyim. Alan geliyor. Bu saatten sonra videoyu kapatmaya gerek var mı bilmiyorum ama 17 kişiyiz. 2 kişi orada. Basayım mı basmayayım mı basayım mı basmayayım mı? Gördüm. 1, 2. Neyse. Takımlar ama. Uzaktan basacağım ya. Ya şu hangardaki bir kişi şu beni gördü. Bayıl. Tamam. O bayıldı. Hızlıca gitmem lazım. Tamam gördüm seni.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Kaçtı. Kaç kaç kaç. Ah siktir ya. Kaçamadım. Takımın özelliği bu işte. Birini indiriyorsun baba, öbürü seni indiriyor ya. Çok zor abi. Pugb ne ki bunun yanında ya. Bu çok zor ya. Neyse. Bir el daha atayım. Birinci olmak gerçekten bunda zor. Birinci olup yok baba bu ne ya ben bunda birinci oldum diyen varsa gelsin görelim abicim.
Yok baba bu el çok zordu ya. Çok zor abi. 15 kişi 13 kişi falan kalıyorsun. Adamlar hepsi pro. Bir de bak mesela şunların hepsi bekleme alanı. Burada hiç kimse hiç kimseye bir şey yapamıyor. Şu anda o ninja olmadım mesela. Sıhhiyeci oldum. Şu şekilde şu dairenin içinde dronlar sana can veriyor mesela. Şu şekilde koşarak adamların mermilerinden kaçarım. Hem de can basarım. Çok sıkışırsam tabii. Vay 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 vay. Fişek göndermişler ve uç babacan. Kaç baba kaç. <laughs> Hoppala.
Welcome to Battle Royale.
Neyse maça başlayalım. Adam vuralım. Ondan sonra dönüş yaparım. Bir de bunda şu sorun abi. Madenin Almanyalı bir tane RF4 var. HSMS diye bir isim var. Yani bunda Türk olduğu zaman, 4 de takım olduğu zaman bir kişi hayatta kalsın baba. Künyelerini toplar tekrar kaldırır. Künyelerini toplar tekrar kaldırır. Ama en azından ölmezsin. Bunda mesela ben hiçbirini tanımıyorum babacan. Ben bunlara ölsem adam umurunda değil yani. Ben kaldırmak yok şey yapmakmış. Hani adamın umurunda değil. Yani buna Türklerin de gelmesi lazım ya. Türkler gelecek böyle takım atacak. Birinci olacaksın baba. Kolay da değil öyle. PUBG'de mesela her girdiğin elde birincisin. Her girdiğin elde zaten 70 kişi bot, kalan 30 kişi oyuncu öyle kalıyor yani. Bunda öyle değil. Zaten PUBG'de kalan 30 kişi kala ölüyorsun. Bunda mesela karşıma çıkan insanları öldürdüğüm zaman size basit bir şeymiş gibi gelebilir ama ben de çok kez öyle o şekilde öldüm. Adamın arkasından gidiyorum. Adam dönüyor pat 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 kafama kafama sıkıyor, öldürüyor beni. Şunu nişan alıyorsun ya şu şekil. Şu şekil nişan alıyor. Aşırı sekiyor, görüyor musun? Ay, oyun aşırı gerçekçi abi. Her şey gerçekçi ya. Aşırı sekiyor. Adamlar falan var. Özellikler falan vermişler en azından. Güzel olmuş. Ben mermi attım ya ona geldiler ha. Ha dur dur dur. Drone işareti, drone. Adamın olduğunu gösteriyor. Bak bir özellik de bu. Adam drone attı mesela. Bu kankato. Bu kardeşim. Drone'u tuttu hemen adamın nerede olduğunu gösteriyor. Drone bakalım nerede? Drone tabii toplamda 5-6 saniye çalışıyor. Bunlar bu tarafa boşluğuna göre bir şey var bu tarafta. Drone en son bu tarafa doğru gitmiş. Burada da birileri var. Neyse adamları buldukça şey yaparız. 3 kişi birden adamın üstüne şülendi. Kralı gelsin kurtulamaz oradan mesela. Bak bak şu merdivene bak. Çıkışa baksana. Bak şimdi dur. Çıkışa baksana. Lan niye çıkmıyor buna? Allah Allah. Az önce tersten çıkıyormuşum lan ben. Şu taraftan olması lazımmış. Bu merdiven böyle. Orijinal abi. Normal insan nasıl çıkıyorsa. PUBG'de böyle merdiven yok mesela. Özellikler yok mesela. Güzel yani. Bir de mesela bir oyun oynayacağın zaman zaten herkes oyunu oynamış. Hani senin oyunda bir fark yaratabilmen lazım. Şu en tepeye kadar çıkılmıyordur değil mi ya? Hop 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 bir adam var. Ne tarafta? Şu tarafta olması lazım. Atlar mı lan? Şuraya inmiyordur. Nerede bu? Fena yedim, fena yedim, fena yedim.
Shot now.
Fena yedim, nerede bu? Böyle erkek gibi koşarsan silahın önüne. Öldürdünüz mü? Vay aslanlarım benim be. Adam bana sıkıyor, siz adamı öldürdünüz ha. Ne bari bana loot bıraksaydınız. Dur şurada bir daha var.
Engaging the enemies.
Kill de çalamıyorsun ha. Adam bayılttı mesela, ben alamadım kill'i. Güzel bu. En azından loot'u çalalım, boşver.
Chip terminal is almost ready.
<laughs> Bir adam daha var burada. Tam gördüm. Kim? Adam indirdi tekrar. Adam iyi ya.
The safe zone is collapsing.
Dur var ya, şunu şöyle can atayım da ortaya. Hı. Şu şekilde özellikle bu adam canı fullendi, çıktı gitti. Aferin, adam olacaksın sen.
Airdrop has been delivered.
Az önce ne oldu lan? Adam buraya bir şey yaptı. Fişek gibi bir şey yandı. Kırmızı bir işaret yandı. Bunu getirdi. Atlıyorsun böyle uçuyorsun. O tarafa gitti o. Bu tarafa gitti. Çok iyi lan. Böyle bir şey mi varmış?
The revived flight will arrive.
Ben yeni öğreniyorum ha. Süper valla. Alana mı yetişemiyorsun? Öyle yaparak pat diye alandasın. Herif burada tam videoyu açacakken bizimkiler düşürdü ya. Bizimki helikopteri getirdi. Adam burada <laughs> bizimkine sıkacak. Aklı sıra. Patır patır indirdiler. <laughs> Adamın şeyini çaldım ya. Ben videoda değilim sanıyorum ama adamın <laughs> kim önce giderse yamyam gibi saldırıyoruz. Ben videoyu kapattım sandım ama ne oldu?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Adamlar varmış. Lan niye biz buraya sıkıştık ki şimdi? Babacan çık. Şurada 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 gördüm. At bombayı. Sis değildir umarım. Bombanın ne olduğuna bakmadım ama sis bombasıymış lan. <laughs> Ben de böyle cahilim ha. <laughs> Haritanın tasarımcısı kimse çok güzel yapmış abi. Şuna bak ya. Taştan kayalar, tepeler, dağlar, mini tepeler. Şu keskin dağlar falan. Süper, bayağı sevdim haritayı. Alanın ortasına indik. Hatta iki kişi de vurduk ama. Şimdi bu tarayıcı koydu etraftaki. Bu tarayıcı etraftaki adamları bize gösterecekti ama etrafımızda adam yok. Şu an. Helikopteri kim kaldırdı lan? Bir helikopterimizi aldı herhalde. Bizim helikopter burada. Şurada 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 adam var.
Chip terminal is almost ready.
Oğlum neredesin? Oğlum bir numara düştü. Nerede?
Enemy defend here.
Zombies incoming.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive. Dog tags and help them return to the battle.
Düştü o. Hologramıymış lan onun. Çok donuyor. Bir yanımda. Şunun mermisini değiştir. Hı.
Enemy eliminated.
Sana kanka. Sen devam et sen.
Enemy eliminated. I'm down. Engaging the enemy.
Gördüm seni.
Reloading.
Ulan tüm şeyler düştü. Tüm mermiler. Sana düştü. Tamam. İşte var, işte var.
Enemy down.
Şu an bizim künyeleri toplamamız lazım. Künyeleri nerede toplayacağız? İşte orada var. Onun düşmesi lazım da düşmedi. Neredeymiş lan?
Get the dog tags and help them return to the battle.
Yapma, yapma, yapma. Bas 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 bas. Yapma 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 yapma. Lütfen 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 ölme, lütfen ölme.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Of. Şimdi geldi. Neredesin sen? Neredesin sen?
Get the dog tags.
Kaç.
Down to the last 5 teams.
Bayılıyor, tamam. Kankayı çağıralım biz.
Dog tags have been scanned successfully.
Öbürünün künyesini alamadık ya.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Öbürünün künyesini alamadık.
Your teammate is on the revived flight. The safe zone is collapsing.
Son 6 kişi, onun için kaç? 20 dakika olmuş. Çok olmuş ama az kişi kaldı diye bırakıyorum. Neyse. Abi birinciyi de şey almış, bizim arkadaş almış künyesini. İyi, o da iyi. Bunun da künyesi bizde olduğuna göre iyi. Şu an 4 kişiyiz. 6 kişi kalmış. 2 kişi tek rakip var. Adamlar silahsız geliyor ama. Mesela uçaktan atlıyorlar ya. Hiçbir silah, hiçbir lootu yok. Kendi çantasını gördüm.
Reloading. Only 2 teams left.
Kimin lazeri bu?
Getting close.
Drone bizim mi? Drone rakibin drone'uymuş. Rakibin üstüne gelmiş. Yani bizim üstümüze gelmemiş. Bakalım nerede? Son bir kişi kaldı. Neredesin baba? İlk kez win alıyorum bu arada oyunda. Bayağı zor. Genelde tek başıma atıyordum kendim. Sen baba al. Burada can bas. Ben sıhhiye oldum bu sefer. Bilerek sıhhiye oldum. Can çok önemli. Çabucak ölmediğimizden dolayı kaçma imkanı buluyoruz. Yani erkekliğin 3'te 1, 4'te 1'e kaçmaktır. 4'te 3'ü kaçmaktır babacan, lafı koymadım ya.
Chip terminal is almost ready.
Şimdi bakalım sağa sola. Win. Oh be, sonunda win alabildik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Siz de bu Call of Duty ismi. Siz de bu oyuna beklerim. Pugb ve Apex Legend birleşimi bir oyun. Çok hoş, çok eğlenceli olacak. Türk arkadaşlar bulursam çekeceğim videolar daha eğlenceli olacağına inanıyorum. Sizi seviyorum, hoşça kalın.